İhaleler Dairesi Başkanlığı olarak dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun yirminci maddesi belli istekliler arasında ihale usulüne göre gerçekleştireceğimiz iki bin yirmi tesisi dördüncü ünite kapasite artışı projesi yapım işi için danışmanlık hizmet alım işi C için öncelikle bugün ön yeterlilik oturumunu yapacağız. Daha sonrasında da ön yeterlilik sonrasında da ihalemizin ilerleyen dönemde ikinci oturumları olacaktır. Söz konusu ihalemize, e, ihale tarih ve saatine kadar altı adet istekli başvuruda bulunmuştur. Anonim şirketi iş ortaklığı. İkinci istekli Art Çevre Teknolojileri Limited Şirketi. Üçüncü istekli Su Yapı Mühendislik ve Müşavirlik Anonim Şirketi. Dördüncü istekli Koltek Müşavirlik Anonim Şirketi. Beşinci istekli Liv Mühendislik Müşavirlik Limited Şirketi. Altıncı istekli Safaj Merkezi Fransa Ankara Merkez Şubesi ve TÜRMAŞ Türk Mühendislik Müşavirlik Anonim Şirketi İş Ortaklığı. Şimdi sunulmuş olan teklif dosyalarını açmaya başlıyoruz. Birinci isteklimiz Temel Su Yüksel İş Ortaklığı.
Başvuru mektubu. Hızlı pusulasından gidelim. Oda kayıt sicil sureti, imza beyannameleri, sunulmayacak belgeler tablosu, iş deneyim belgesi, bilanço var. Ticaret Sicil Gazetesi'ne ilişkin bilgiler var. İş ortaklığının diğer üyesine ait sunulmayacak belgeler tablosu, iş deneyim belgeleri, bilanço, gelir tablosu, vekaletname. Aynı zamanda bilanço bilgileri tablosu yine sunulmuş. Bilanço bilgileri tablosu tekrar. Anahtar teknik personel bilgileri, anahtar personel ilişkin özgeçmiş formları, anahtar personel ilişkin dokümanlar, S G K kayıtları vesaire. Genel hizmet deneyimine ilişkin dokümanlar, iş deneyim belgeleri, diğer ortağın genel hizmet deneyimine ilişkin dokümanlar, son on beş yıl içerisinde gerçekleştirilen benzer işler, ona ilişkin iş deneyim belgeleri, Bunlar kalite yönetim sistemine ilişkin belgeler. Bunlar ilave konulmuş. Ve iş ortaklığı beyannamesi. İkinci istekli Art Çevre Teknolojileri. Başvuru mektubu, Ticaret Odası belgeleri, oda kayıt sicil sureti, imza sürküleri, Ticaret Sicil Gazetesi, sunmayacak belgeler tablosu, burada iş deneyim belgesi, bilanço gelir tablosu var ve vekaletname, genel hizmet deneyimine ilişkin döküman, mali bilgiler, ciro ve gelir tablosuna ilişkin bilgiler, iş deneyim belgeleri, bunlar da iş deneyim belgeleri, yapımla ilgili danışmanlık hizmetleri, benzer işler, dökümanı, anahtar personel bilgileri, anahtar personel ilişkin özgeçmiş formları, uçaktan indirildiğine ilişkin form. Tamam. Ee, üçüncü istekli su yapı mühendislik.
Başvuru mektubu, oda kayıt sicil sureti, sunulacak belgeler tablosunda iş deneyim belgeleri, bilançolar, gelir tablosu, ticaret sicil gazetesi, vekaletname var, ancak ticaret sicil gazetesi de burada var. İmza beyannameleri, bilanço bilgileri tablosu, gelir tablosu, son on beş yıl içerisinde gerçekleştiren benzer işler, iş deneyim belgeleri, anahtar teknik personel bilgileri, anahtar personele ilişkin olarak özgeçmiş bilgileri ve dokümanlar, Koltek Müşavirlik Anonim Şirketi, başvuru mektubu, oda kayıt sicil sureti, imza beyannameleri, imza sürküsü, ticaret sicil gazetesi, bilanço bilgileri tablosu, genel hizmet deneyimi, Son on beş yıl içerisinde gerçekleştirilen benzer işler listesi ve iş deneyim belgeleri. Sunmayacak belgeler tablosunda iş deneyim belgeleri var. Anahtar personel bilgileri özet tablosu, anahtar personel ilişkin özgeçmiş bilgileri ve ilgili dokümanlar. Ve E K P'tan indirildiğine ilişkin form. Lil Mühendislik Müşavirlik Limited Şirketi. Allah'tan teminat filan. E K P'tan indirdiğine ilişkin bir form. Başvuru mektubu. İmza sirküleri. Oda kayıt sicil sureti. Ticaret Sicil Gazetesi.
Faaliyet belgesi, bilanço bilgileri tablosu, ciro bilgilerine ilişkin dokümanlar, genel hizmet deneyimine ilişkin doküman tablo, sunulmayacak belgeler tablosu, sunulmayacak belgeler tablosunda bir kısım E K A P'a kayıtlı iş deneyim belgeleri var. Son on beş yıl içerisinde yapımla ilgili danışmanlık işleri, anahtar teknik personel bilgileri özet tablosu. Son istekli Safaj Tümaş İş Ortaklığı.
Başvuru mektubu, oda kayıt sicil sureti, diğer iş ortağının oda kayıt sicil suresi, E K K'tan indirdiğine ilişkin form, genel hizmet deneyimi dokümanı ve iş deneyim belgeleri, diğer ortağın genel hizmet deneyimi, iş deneyim belgeleri, son on beş yıl içerisinde gerçekleştirilen işlere ilişkin doküman ve benzer iş deneyimleri, bilanço bilgileri, anahtar teknik personel özet bilgileri, özgeçmiş formları ve özgeçmiş formlarına ilişkin ekler, imza sürküsü, imza sürküleri ve vekaletname, ortaklardan biri için vekaletname, tümaş, ticaret sicil gazeteleri ve iş ortaklığı beyannamesi. Böylelikle ihalemizin ön yeterlilik aşamasına ilişkin bu oturumu tamamlamış bulunuyoruz. Katılımlar için isteklere teşekkür ediyoruz.